Esas penaltı El Bilal Toure'ye yapılan penaltı ceza sahası içerisinde. Hani baskette vardır ya, ben sabit duruyorum kardeşim, çarptı, hücum faul aldırıyorsun yani. Öyle bir pozisyon hissettirdi hakem bize futbolcu. Halbuki sol taraftan geliyor, omuzuyla göğsüne çakıyor, indiriyor adamı. Yüzde bir milyon penaltı ama vermediler. Bununla da ilgili penaltıya itiraz da edilmedi. Çok da güzel söylemiş. Özellikle Sergen Yalçın ve ekibinin futbolcularla ilgili toplantılar yapıldığına, yöneticiler de buna dahil, saha içerisinde gözle görülür bir şekilde e, kural hatası yapıldığında, hakemin bilerek bir pozisyonu vermediğinde, es geçtiğinde ya da çok ciddi bir faule maruz kalındığında bütün futbolcuların hakemin etrafını sarması lazım. Hakemi bir şekilde VAR'a yönlendirmesi, monitöre yönlendirmesi lazım. Bu Beşiktaş takımın içerisindeki eksikliklerin en büyüğü olarak göze çarpıyor. Bunu söyleyelim başta arkadaşlar.